Her şeyden önce Shakespeare'in bir sözü var. Bunu hep beraber hatırlayalım. Diyor ki güven ruh gibidir, terk ettiği bedene geri dönmez. Ya da biz şunu derdik, yani güven ceylan gibidir. Bir kere şeyin yanına, çayın yanına, derenin yanına çok zor gelir. Ama bir kere korkutursan bir daha hiç gelmez. Şimdi bugün mevcut yönetime güven kalmamış durumda. Çünkü hep politikaları iflas etti. İstikrar da kalmamış durumda ülkede. Makro finansal riskler sürekli artıyor ve yoksulluk patlamış vaziyette. sekizlere kadar iki bin on sekiz yılında düşmüş olan yoksulluk şu anda yüzde on ikinin üstüne gitmiş. Yani mutlak yoksulluk oranı dediğimiz oran. Aslında sorun nedir diye baktığınız zaman hep Polatlı'da bir çiftçinin bizim bir toplantımızda bana söylediği soruyu, şey, lafı hatırlıyorum. Demişti ki biz kral istemiyoruz, kural istiyoruz. Gerçekten de kral olan yerde maalesef kural olmuyor. Kural olmayan yerde de istikrar olmuyor, huzur olmuyor. Yatırım olmuyor o zaman, iş olmuyor, aş olmuyor. Dolayısıyla şu anda önümüzde yaklaşan seçim sadece yönetimi değiştirme seçimi değil, aynı zamanda rejimi, sistemi de değiştirme seçimi olacak. Peki acilen alınması gereken önlem, önlemler nelerdir diye bana sorsanız, benim söyleyeceğim önce bir kere Merkez Bankası'yla mevcut hazine müsteşarını, Hazine ve Maliye Bakanı'nı değiştirin diyeceğim. Müsteşar gidiyor çünkü atama olduğu için müsteşar aslında. Ama bakan deniyor şimdi atanmış olan e, insanlara. Niye peki derseniz, bir, Merkez Bankası Başkanı kendisine söylenen her şeyi itirazsız kabul etmek ve yani söylenen derken de mesela dediler ki biz para politikasını etkisizleştirdik, eyvallah dedi, kabul etti. E bunu bir Merkez Bankası Başkanı neden kabul ediyor ki? Yine bir başka şey, Hazine ve Maliye Bakanı. Hatırlayın dedi ki Ocak ayında enflasyon pik yapacak, Şubat ayından itibaren düşmeye başlayacak. Eyvallah. Sonra dedi ki bir uyusam, sonra rüyadan yaz aylarında uyansam o zaman enflasyon düşmüş olacak. E ona da tamam dedik. En son çıktı dedi ki bu enflasyon sene sonunda ancak düşer. Dolayısıyla verdiği taahhüdü tutamayanları alacaksınız görevden. Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığına saygı duyulması lazım de, diyorum. Ve enflasyonu kontrol için para ve maliye politikaları arasında tam bir uyum sağlanması lazım diyorum.
iki bin yirmi iki bütçesi tamamen artık geçerliliğini yitirmiştir. Bütün tahminler çökmüştür. Başta kur olmak üzere, enflasyon olmak üzere. Dolayısıyla yeniden yapılmalı. Yeniden yapılırken de bence bu dönemde şu sistemin en fazla zarar verdiği kesimleri ayağa kaldıracak önlemlere ağırlık verecek, harcama, harcama yapısında onlara ağırlık verecek bir bütçe olması lazım. Yani yoksulu kayıracak, siftah edemeyen esnafı kayıracak, bugün traktörüne mazot alamayan çiftçiyi kayıracak biçimde bütçenin harcama önceliklerini değiştirmemiz gerekiyor. Ve son olarak ekonomide istikrarı bu şekilde sağladıktan sonra ülkemizin büyüme potansiyelini harekete geçirecek olan, hatta onunla birlikte bir takım yapısal reformlara mutlaka girişilmesi gerekiyor. Peki bu hükümet bunu yapabilir mi? Bence yapamaz. Zaten kendileri de söylüyor. Biz metal yorgunuyuz diyor. Öteden beri uyarıyoruz. Genel başkanımız da söylüyor. Önce kara kış fonu dedik. Sonra dedik ki gıda krizi geliyor. Ülkenin bu gıda krizinin mutlaka önüne geçilmesi lazım. Onun için de ciddi bir üretim, tarımda üretim planlamasına ihtiyacımız var. Özellikle stratejik ürünlerde alım fiyatlarını ve garantisinin açık ve garantisi açıklanmalı. Sözleşmeli üretime geçilmeli ve bir şey daha söyleyeyim. Alana verilen destek yerine ürüne destek vermeye gitmek lazım. Yani alana verdiğiniz destek bazen üretime dönmeyebiliyor. Hatta şu şartlar altında insanlar destekleri alıyorlar ama üretmiyor. Çünkü ürettiği zaman devletten aldığı desteği de kaybediyor. Elinde avucunda bir şey kalmıyor. Yine belli girdilerin kamu kaynaklarından, biraz önce söylemiştim bütçeyle ilgili, bütçe içinde ciddi kaynak ayırmak suretiyle yarı fiyatına çiftçilere sağlanması lazım. Mazotta ve sulamada kullanılan elektrikte vergi yükünün tarımda kaldırılması lazım. Desteklerin Tarım Kanunu'nun emrettiği şekilde milli gelirin yüzde birine çıkarılması lazım. Çiftçi borçlarının hafifletilmesi, faizin silinmesi, ana paranın uzun vadeyle de yapılandır, uzun vadede yapılandırılması gerekiyor. Buna ayrı bir yer açtım. Çünkü gerçekten bu gıda krizi meselesi mühim. Gıda fiyatlarındaki bu artışlar normal değil. Bunu siz elinizde sopayla market denetleyerek, korkutarak, bağırarak, çağırarak indiremezsiniz. Nasıl indirirsiniz? Üreterek indirirsiniz. Üretmeden fiyat düşmez. Üretim, üretim, üretim. Her şeyin başında bu geliyor.
Tabii bir yapısal değişimden bahsettim. Bu yapısal değişim dört ayak üzerine oturması lazım. Birincisi, yapılması gereken ilk iş ülkede adaletin sağlanması, demokrasinin güçlendirilmesi, can ve mal güvenliğinin sağlamlaştırılması için mutlaka güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek gerekiyor. Bu kapsamda yargı bağımsızlığı sağlanmalı, kuvvetler ayrılığı güçlendirilmeli ve bu memleketin en büyük açığı olan tarafsız cumhurbaşkanlığı meselesine mutlaka kesin çözüm getirilmesi, getirilmelidir. Milletvekilini millet seçmelidir. Siyasi ahlak yasası da bu çerçevede mutlaka çıkarılmalıdır. İsraf, isra, israfın hesabını soracak şekilde saydamlık sağlanmalı, Sayıştay'ın denetim e, şeyi, e, yetkisi arttırılmalıdır. Ekonomiyi artık sıcak parayla şişirmekten vazgeçeceğiz. Biraz önce dedim. Önceliğimiz üretim olacak. Üreterek zenginleşeceğiz. Borçlanarak zenginmişiz gibi yapmayacağız. Üreteceğiz, kazanacağız, zenginleşeceğiz. Sonra bir başka bir şey daha yapacağız. Onu da biraz sonra söyleyeceğim. İç ve dış tasarrufları üretime ve döviz kazandırıcı işlere yönlendireceğiz. Dijital ve yeşil ekonominin sunduğu fırsat ve imkanları en etkili bir biçimde kullanacağız. İş gücümüzün verimliliğini, ekonomimizin yarışma gücünü arttıracak adımları hızla atacağız. Eğitimi iş gücü iş ihtiyacına göre ve dünyadaki ileri yetenekleri kazandıracak biçimde planlayacağız. En önemli servetimiz olan gençlerimizi işsiz bırakmak gibi bir lüksümüz yok. Derhal stratejik planlama teşkilatını kuracağız. Yeniden kuracağız. Bir, hem ülkenin önceliklerini çerçevesinde tutarlılık modelleri içinde e, hedeflerin e, belirlenebilmesi için yetmez ama bugün bir an önce stratejik planlama teşkilatını kurarak neyimiz var, neyimiz yok elimizde bunu bir tespit etmemiz lazım. Yet, e, ülkenin gelişmiş nitelikli kadrolarıyla. Çünkü şu anda biz bütçeyi biliyoruz. Ama bütçenin dışında bir başka bütçe daha var, varlık fonu. Onun etrafında bir, bir takım başka, yine bütçenin altına indiğimiz zaman koşullu yükümlülükler dediğimiz bu kamu özel işbirliği çerçevesinde verilmiş olan bir takım garantiler var. Bunların ne olduklarını mutlaka tespit etmemiz gerekiyor. Bunun için de bir stratejik plan, ciddi ilk başta az sayıda ama son derece yetenekli, devleti bilen uzmanlardan oluşan stratejik planlama teşkilatını kurup neyimiz var, neyimiz yok onu bir anlayacağız.
Ne gelirimiz ne, borcumuz ne, alacağımız ne. Yine artık kamu ve özel kesim arasında çağın değişen şartlarına göre yeni bir diyalog, yeni bir kurumsal işbirliğinin mutlaka geliştirilmesi gerekiyor. Öyle tepeden inme bu işler artık olmuyor. Bir masanın etrafında toplanacaksınız, hedefler etrafında uzlaşacaksınız, ülkeyi ona göre yöneteceksiniz. Ama devletin de bu süreçte düzenleyici ve denetleyici rolü etkinleştirilmesi gerekiyor. Sağlık ve gıda gibi temel alanlarda kamucu yaklaşımlarla ülkemiz kendi kendine yeterli hale getirilmeli. Bu bugün pandemi sonrasında bütün dünyada kabul görmüş olan bir husus. Devletin düzenleyici ve denetleyici fonksiyonlarından en etkin şekilde yararlanacağız. Bir başka önemli bir şey daha yapacağız. Bunu gördük sahada, herkesin talebi ve buna çok ihtiyaç var. Esnaf Bakanlığı'nı derhal kuracağız. Ekonomik ve Sosyal Konseyi düzenli olarak toplayacağız. Ekonomiyi istişareyle yöneteceğiz. Yatırım iklimi şartlara göre süre, yatırım iklimini şartlara göre sürekli yenileyeceğiz. Geliştireceğiz. Teknoloji kullanımı ve istihdam arasındaki dengeye dikkat edeceğiz. Bu çerçevede bugün yavaş yavaş artık gelişmekte olan aşırı robot kullanımını, aşırı yapay zeka kullanımına belli sınırlar getiren ve gereksiz yere iş gücünün tasfiyesini ne yol açan bir takım uygulamaları düzenleyen, denetleyen bir çerçeveyi, çerçeveye Refah Devleti üç sıfır deniyor. Bunu da kuracağız.